Şimdi her şeyi sıçıp batıranlar. <laughs> Şimdi her şeyi sıçıp batıranlar. En son bunu oynuyorduk. Devam edelim. Entikal Games yapmış. 2006'dan beri var. <laughs> Şimdi kayıt A %55'ini tamamlamışız. Şimdi şuraya gireceğiz. Kovanın yanına gideceğiz şimdi. Şimdi kovanın yanına gideceğiz. Burası yeni. Bakın kovan girişi zilsiz yok. Arı mülkü girmeyin. Ses kesildi. Artık bu arada proyum başta çıldırmayacağım. Artık bu arada arkadaşlar proyum. Çıldırmayacağım. Artık her şeyi biliyorum bakın. Burada son uyarı girmeyin diyor. Artık arkadaşlar burada biliyorum. Çıldırmayacağım artık. Artık çıldırmayacağım. Biliyorum. Bam! Uçurdu bizi anasına. Anamıza. Bakın. Gel. Vay. Şuna takmayın ya, deli bunlar. Allah bak gördün mü, onun yüzünden gittik suya. Gel tamam. Ananı. Bakın şimdi. Aşağı indiğimizde kaç kişi olacak? Hortum var aşağıda. Tamam siktik onları. Artık bu arada burada proyum. O yüzden çıldırmayacağım yani. Hop git. Gel. Bok sokarsın gel gel. Aa geliyor. Bakın. Allah götümüzü sokacak. Gel. Bok sokarsın gel. Bok sokarsın gel. Şu an kendi sesimi duymuyorum bu arada. Zar zor duyuyorum kendi sesimi. Şöyle bir gidelim şuraya. Dur. Kendi sesimi duymuyorum. Kıstım biraz. Hay. O şu an çok sık oldu. Tamam. Allah.
Bakın burada manzarayı çakmıştık. <laughs> Burada manzarayı çakmıştık. Oy. Tamam şöyle gidelim. Gidelim. Ananı sikeyim. Yapamadık, yapamadık. Gel. Dur şunu alalım. Girdik içeri. Geldik. Hadi bakalım. Geldik mekana. Mekana geldik. Baksana abi mekana. Baksana abi mekana. <laughs> Doorway me high not given. Şimdi bunu topladı, tamam. Allah sıçtık. Sıçtık abi. Tamam bunu altımızdan geçirdik. Hop bir ray yukarı. Hop bir ray daha yukarı. Hop bir ray daha yukarıdayız. Hop bir ray daha yukarıdayız. Hop bir ray daha. Bir ray daha. Bu arada bunun içine girersek ne olduğunu şey yapmadık. Acaba bunun içine girersek ne olur? Şunun içine girip şöyle girelim. Bakın şöyle gireceğiz. Hayır, bizi sokmuyor içeri. Bizi içeri sokmuyor. Bakın boş ya. Artık dolu. O boş girdi. Dolu ve zehirli olarak çıktı. Tamam. Bunlarla bir şey yok zaten. Bunlar zaten bir şey vermiyor. Allah oğlum. Hop. Bakın. Alanı. Sıçtık. Öleceğiz mecbur. Amımız battı. Suya doğru. Tamam yaparız yaparız abi. Sıkıntı yok burada. O bir ray daha yukarıdayız. O bir ray daha. Gel kanka tamam. Niye ben her zıpladığımda bir ray daha yukarı çıkıyorum? Çıkartma tamam. Bakın. Boş bir tane geliyor. Giriyor içeri. Dolu olarak çıkıyor. Ve zehirli olarak çıkıyor. Gelme.
Soktum onu şimdi. Tamam. Bakın. <laughs> Yani içine sarı bir şey giriyor. Nereden çıkıyor o? Fırlat biz dışarı. Fırlat biz dışarı. Evet. Çıktık. Şu amcamızın yanına gitmemize gerek yok. Sırtını atlayabiliriz. Tamam, şu an buraya gelmesini bekliyoruz. Hop koydum bir tane, tamam. Hop koydum bir tane, tamam. Hop koydum bir tane, tamam. Bakın burası daha yüksek. Oradan. Oha, çok ses büyüyor. Oo, artık aşırı yüksek. Buraya geldim, bir daha üstüne atlayabilirim. Siktim anasını. Hop, gördüm, bir tane daha açıldı. Kasıyor, oyun kasıyor. Şimdi bir daha içeri gireceğiz. Hop. Geliyoruz. <laughs> Oy. Tabii ki aşağı gitmeyeceğiz. Bakın şuradaydık. Burası daha basit. Burası daha da basit bir yer. Allah. Yandık. Buradan yukarı çıkacağız. Buradan sonraki yere gidiyoruz. Dın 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 dın. Gördüğünüz gibi ikinci katmana çıktık. Aga şununla savaşacağız ileride. Selam. Ben de seni bekliyorum bari. Tekrar karşılaşmak ne güzeldi bir yer. O yaşım çabalar yok etmesi için serbest bıraktım. Yukarıda ayıları yok etseydi her şeye sahip olurduk. Bu zamanlar olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarının başı tercih ediyorlar ve diğer hayvanlara eşit olarak yaşamak istiyorlar. Böyle acıması hırsızlık bile bana ihanet ediyor.
Kendine oldukça harika değil mi? Güçleri kraliçeyi bari kontrol etmek için arıları ele geçirmek için kullandım. Bu sihirle deneylerimi devam ettiririm. Ve bu onu <laughs> herkese daha iyi anlıyorum. Ayılar artık daha iyi zihinsel kontrol edebiliyorum. Artık bunu kontrol isyanı bastırabilirim. Kımıldama, acımayacak muhtemelen. Uy! Vay canına, çok yakındı. Güzel reflekse karşı görüşe göre o lazerle sana dokunamayacağım. Ama bu belki kraliçe bari seni sakinleştirebilir. Sıçtık batırdık şimdi. Kraliçe. Evet, yarramızı yiyecek. Kaç. Evet, tam bizim olduğumuz yere geliyor amcık. Hop, ben orada değilim be. Şimdi bizi bir tur vurdu. Kaç amına. Ya zıplasana ya. Ekran kaydı alıyor onun yerine. Kaç. Öyle bir şey yok. Kaçtım. Nasıl düşüyorsun aşağı? Nasıl düşüyorsun? Eşek ama. Nereden bildin? Kaçtım. Bitti. Bitti. Ne ne ne.
Artık kaçamazsın. Evet. <laughs> Evet. Yarrağımızı kıracak. Büyük bir sırt çantası için uygulanmamıştı. Hayır, hayır, hayır falan. Buraya gitmemizi istiyor bizden. Ve sonra parkur yapmamızı istiyor. Bakın. Ya gelme be. Seni ilgilendiren bir şey mi var? Şu dikenleri de şöyle kırabiliyorsunuz. Paramparça ettik. Neden o? Şuradan dışarı çıkmamamız lazım. Yoksa görürler. Yoksa gözükür. Tamam şaka, gerçek benimle dövüşmem lazım. Zamanla. Gerçek benimle dövüşme zamanı. O mor topları geri döndürebiliriz. Hop. Gel şimdi. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Bence onu bu deliğe itebilirim. Sence değil mi o da? Kaç. Saldırın. Hiç durmamamız lazım. Hop bir. Şimdi biraz sıkıntı. Gel şimdi.
Aha yendim. Ne oluyor? Geri düştü. Aa, patlıyor galiba. Her yerden şey çıkıyor. Ne oldu? Amını yardık onun. Bu ne? Kraliçe mutlu oldu. Sana dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada da kendine değildim. Kendinden aklımı çekiyordu. Görünüşe bakılırsa kendini aşağıda inerken kovana çarparak patlamış. Evet öyle oldu. Evet öyle oldu. Biz bir şekilde buraya ışınlandık ama kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti. Kovan artık yok ama özgür olduğuma göre mor bal fabrikasını kapatacağım ve krallığıma başı geri getireceğim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Bari herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyüne toplanalım olur mu? Oh my god. Yeah baby. Oyun bitti. Oyun bitti lan. Koskoca oyun bitti. Koskoca oyun bitti lan. Koskoca oyun bitti amına koy. Koskoca oyun bitti lan. Koskoca oyun bitti amına koy. Koskoca oyun bitti be. Koskoca oyun gitti be. <laughs> İnelim aşağı. Oğlum koskoca oyun bitti la. Var be. Bunu da görecektik demek ki. Demek ki bunu da görecektik. Demek ki var ya bunu da görecektik la. Aga be. Thanks for playing. Aga be. Kapandı. Yeah! Yeah! Yippee yippee. Bitti. Koskoca oyun bitti. Yeah! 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 Ne diyorsun? Krallık için teşekkür ederiz. Sizlerle bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Peki şimdi ben çıkıp girersem? Seviye yeniden başla. Ana ekran geri dön. Peki ben şimdi çıkıp bir daha girersem? Peki ben şimdi çıkıp bir daha girersem?
Açık olur mu? Orası. Ana açık. Bakalım şöyle bir. Ana açık. <laughs> Açık. Gelin bir daha dövüşelim. Gelin bir daha dövüşelim. Bu sefer mikrofon kapatacağım. Şu an hatta kapatıyorum.